Şimdi taziye yemekleriyle alakalı sünnet olan e, komşuların taziye sahiplerine getirip yemek vermesidir. Yani onlar hatta ısrar etmesidir. Taziye sahiplerinin vermesi çok çirkin bir bid'attır diyor İbn Abidin rahimehullah. E, ikinci cilt İbn Abidin ikinci cilt yüz kırk, iki yüz kırkıncı sayfada Hazreti Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh diyor ki biz böyle taziye sahibinde gidip yemek yemeyi neyahadan sayardık. Yani sakıncalı olan, mekruh olan neyaha, saçı başı yolmak ne kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tehdit hadisleri vardır. Çok mekruhtur, günahtır. Ha bu taziye sahibinin yanında yemek yemeyi de biz öyle sayardık. Şu an Urfa'mızda çok misafirperver bir toplum ama şimdi taziye sahibinin gelen bir misafire yemek ye demesi yani İslam kültürüne çok aykırıdır. Komşuları ısrar eder ona yemek ye diye. Yani normalde bu ziyafet sayılıyor. Hani sevinçten dolayı verilir yemek, ziyafet verilir. E, üzüntüsü olan birinin ne kadar ters bir durumdur. Hani sevinmiş gibi ziyafet vermesi, bunlar sakıncalı şeylerdir. İnşallah Urfa'da da birçok illerde kaldırıldı. Bazı yerlerde valilerin desteğiyle, e, siyasilerin desteğiyle Urfa'da da inşallah en kısa zamanda kalkacağını ümit ediyorum. Çünkü sahabe böyle diyor. Yani alimler böyle diyor. E, mekruhtur. Yemek sahibinin vermesi mekruhtur. Tabi Urfa'da şu var. Komşular yapıyor veya akrabalar yapıyor ama bu daha sonra yapan olmayınca e, ev sahibi de taziye sahibi de vermek durumda, durumunda kalıyor. Ki bunun için aracını satanı biliyoruz. Kredi çeken bile duyduk. Yani bunun için adam kredi çekiyor. Bu çok kötü bir bid'attır. Yani bu oraya yemeğe gidilmiyor. Uzaktan gelen bir misafir olursa o da komşuları bunu vermesi gerekiyor. Sünnet olan, İslam adabı olan bu şekildedir. Ama taziye evlerinde yemek yemenin bir türlü kaldırılması gerekiyor. Ee, eğer şey yapanlar olursa ikinci cilt İbn Abidin çok güzel açıklıyor bununla ilgili bir konuyu. Bunun mekruh olduğunu belirtiyor.